Hemen merhabalar. Değilim nasılsınız? Merhabalar efendim. Öncelikle? İyiyim iyiyim. Sizler nasılsınız? Ben, bizler de çok iyiyiz Değilim efendim. Ee, fora. Evet, Fora'ya Neler geldim. Neyine söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle? Ondan. İşte, bütün arkadaşlarımın birlikte e, yarattığı, ürettiği e, güzel bir proje oldu. Ona işte hem destek olmak için hem de tabii ki çok merak ettiğim için geldim. E, bakalım, izleyeceğiz ki. Eminim çok güzel oldu. Efendim, sizleri çok mutlu ediyoruz. Bu mutluluğun sırrını <laughs> bir alalım ilk öncelikle. Evet, mutluluğumun sırrı, <laughs> sırrı belli zaten. Evet. evet, mutluyum bu aralar. Güzel, iyi gidiyor. Efendim çok nasıl mutlu. başladı? Hiç konuşamadık evet. aslında. Nasıl başladı? İşte mahalleden hmm. ıı, tanıştık. Ondan sonra da ilerledi. Mahalle aşkı diyebiliriz. Evet, ya. mahalle aşkı. Mahalle aşkı da çok konuşuldu efendim. zaman da özellikle bir evlilik konusu çıktı ki ortaya. Masada konuşulur özellikle. Evet, de. orada geyik yaparken yani hmm. ıı, duyulmuş nasıl duyuldu ona da inanamıyorum. Çünkü çok gürültülü bir mekandı. Ondan sonra da tabii o geygimiz, şakamız duyulunca da böyle yanlış bir haber oldu. İlk adım Benim kim attı? İlk adımı Batuval baktı. Karşı tarafa. nasıl nasıl? Ya kandırmak değil bu yani. Bence şey oldu, kendinden oluşan karşılıklı hisler diyelim. Efendim masada konuşuldu ama bu geyik dedi aramızda Her geyik bir e, gerçeğe dönüşür aslında. Bakış nedir? Süper isterim. <laughs> İnşallah olur. İsterim. Evliliği istiyorsunuz. Dolar evet. Bunu bir mesaj bitti. Karşıdan sizi Sizi de alsak <laughs> <laughs> Sizi de alsak. Evet, evet. <laughs> sizi de bir bir öğrensek aslında Mutrak Lütfen de. Lütfen. Kocam ikonik anlamı yaşadı. İlk adımı evet. sizden geldiğini söyledi Nilper Hanım. Evet. Siz neler evet. söyleyeceksiniz? Nasıl, Nasıl başlayayım? o abimi diyelim efendim. İlk adımı attık diyelim yani. Güzel <laughs> <Gizem, gülüyor> herkesin evet. attığı gibi yani. Ben de ilk adımı attım. Mahalle aşkı dedim Nilperi Hanım ama. Aynen. Doğru. doğru. İlk ne zaman gördünüz? Nasıl etkilendiniz? Nilperi Hanım'ın neyinden etkilendiniz? <laughs> <diyorum>. Yani <laughs> bunu söylemek yani çok doğru olmaz yani çünkü her aile çok mükemmel bir kadın. O yüzden e, yani o da bana kalsın ya o kadar her şeyimi de paylaşım yani. Efendim e, biz dedi ki e, masada konuşulan geyi sorduk Nilfer Hanım öyle adlandırdı ama bir evlilik geyi. Nilfer Hanım da daha sonrasında dedi ki evet dedi neden olmasın sizin bakış açınız nedir? Bu teklif ne zaman gelir ya da nasıl bir teklif etmeyi planlardınız? Biz şimdi evet. şu anda geliyor. Evet hadi sizi bekliyoruz. Evet. evet. <laughs> şu arkadan bir yerden çıkartıyor. Yani tabii ki de Geyik'ti ama yani olsa tabii ki de ikimiz de çok mutlu olacağız gibi istiyor bakalım yani. Efendim iki e, ikiniz de aslında istiyorsunuz ama yine burada ilk adım oturaktayız sizden olması gerekir kısa zamanda da galiba bu olacak gibi de gözüküyor. <laughs> evet şu anda çok üstüme geliyor. <gülüyor> <gülüyor> Aynen. Yani <laughs> biz iki küsur haftadır bir evet. sevgili oldu. Bence böyle bir şoku kimseye yaşatmayalım yani iki buçuk haftadan sonra ama evet olsa güzel olur yani ilişkimiz çok güzel yani o yüzden. İki buçuk hafta dediğiniz zaman efendim yıllardır tanışıyormuş gibi bir havanız ve izleniminiz de var aslında. Çok doğru yani. Ee, bunu neye bağlayabiliriz? İşte ruhlar birleşti. Aynen ruhlar aleminden. çok kısa sürede çok mutlu görüyoruz sizleri. Nazara inanır mısınız? Ben nazara inanmıyorum ama e, şeye, e, selfie sabotaja inanıyorum. Bence nazar dediğiniz öyle bir şey. Her şey çok güzel giderken insan birdenbire sabote edebiliyor. O mutluluğu kendine fazla görüp e, ona dikkat etmek lazım. Yakın dostlarınız, aileniz ilk öğrendiğinde ne gibi tepkiler verdiler? Valla herkes çok mutlu oldu, çok yakıştırdı ve herkes bir an önce tanışmak istiyor. Bir şu an kesilmiş Şaşır. aslında aslında fotoğrafı ama <laughs> Hanım'ın bir etkisi var mı bunda? <laughs> Yok. <laughs> Aslında şöyle şaka ile karışık bir şey oldu yani. Öyle bir deneyelim dedik. Yeterim kendisi bir hissiz kalıyorum şu anda. Öyle bir tercih meselesi diyeyim yani. Evet. Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. mutluluğunuz çok daim olsun efendim. Çok hep teşekkürler. bu enerjide, hep bu neşede, hep bu güle bizi. Ay çok, çok, sağ, olun. çok, çok sağ, olun. sağ olun. Çok teşekkürler. Ha. çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler. <laughs>